Efendim Katre programına hoş geldiniz. Yeni bir Katre programında sizlerle birlikte olmayı nasip ettiği için Rabbimize sonsuz hamd ve senalar ederek, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a da sonsuz salatu selam ederek sözlerimize başlayalım. Bugünkü programımızda inşallah otuz birinci pencereyi mütalaa edeceğiz. Sözler Mecmuası'nda otuz üçüncü sözün otuz birinci penceresini sizinle birlikte inşallah sizin manevi yardımlarınızla, dualarınızla mütalaa etmeye çalışacağız. Daha önceki programımızda birkaç bölümdür daha doğrusu, Katre programının üç sorunun cevabını arayacağını söyledik bir süre. O da birinci sorumuz şu: kainattaki faaliyetin sırrı nedir? Bu durmayanlar neden durmuyorlar ve bu hareketin ve faaliyetin sebebi nedir? İkincisi, bu faaliyetin merkezinde görünen ve bu faaliyetin kendisine hizmet ettirildiği müşahede edilen insanın mahiyeti nedir? İnsan nedir? Üçüncüsü de bunların sonunda ne olacak? Akıbet nedir? Bu üç sorunun akıl ve hikmetle halledilmeyen cevaplarını, yani akıl ve felsefeyle cevaplarını bulamadığımız bu üç sorunun cevabını Risale-i Nur okumalarıyla bulmaya çalışıyoruz. Ee, İnşallah bugünkü programımızda daha önceki programımızın bir devamı mahiyetinde on sekizinci mektubun üçüncü meselesini okumuştuk. Kainattaki faaliyetin sırrı nedir sorusunun cevabını iki sayfa içerisinde aramaya çalıştık, bulmaya çalıştık. Bugün de insanın mahiyeti hakkındaki bir konuyu inşallah okuyacağız. İşte o da otuz birinci pencere olarak yazılan insan penceresi. Önündeyiz. Eğer bize bu programımızla ilgili ulaşmak isterseniz hemen başta daha önce de verdiğim gibi katre et dost t v nokta com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve değerlendirmelerinizi iletmek isterseniz. Böylece iletişim adresimizi de verdikten sonra bugünkü konumuza geçebiliriz. Efendim otuz birinci pencere, niye biz e, bu pencereyi seçtik onu söyleyeyim. Aslında otuzuncu sözü okumak lazım. Yani insan nedir ve kainatın maddi en küçük birimi olan zerrenin mahiyeti nedir sorusu otuzuncu sözde aslında işleniyor. otuzuncu söz iki bölümden oluşuyor. Onun birinci bölümü kainatın manevi çekirdeği olan insan, ikincisi de kainatın maddi çekirdeği olan atomdan, zerreden bahsediyor.
otuzuncu sözün en başında bir remizli cümle vardır mesela. Bir elif bir noktadır der. Remizli bir risaledir yani. Sembolik bir dil kullanır bir kısım izahlarında. Ve e, İslam tefekkürünün zenginliğinin bir yansımasıdır aynı zamanda otuzuncu söz. Biz o otuzuncu söz okumasını daha sonraki katre programlarına bırakmayı uygun bulduk. Neden diyecek olursanız, zihinlerimizi biraz daha o otuzuncu sözü anlamaya yatkınlaştırmak için, yaklaştırmak için otuz birinci pencereyi seçtik. Bu pencere insan penceresidir ve insanın mahiyeti hakkında kısa, yani çok uzun olmayan, gene iki sayfalık bir derstir. Nasıl ki on sekizinci mektubun üçüncü meselesi yirmi dördüncü mektubun tamamını anlamak için bir neredeyse e, ölçü olabilir. Nitekim aynısı çünkü yirmi dördüncü mektubun içine girmiştir. Yaklaşık ifadelerle. otuz birinci penceredeki okuyacağımız ders de otuzuncu sözün içerisinde bir miktar bulunuyor zaten. Yani aslında biz oradan bir dersi büyüterek okumuş oluyoruz bir anlamda. Dolayısıyla otuz birinci pencereyi seçmemizin hikmetini de size arz etmiş olduk. Neden önemlidir bu soru? Çünkü insan kim olduğunu ve ne olduğunu çözemezse yaşayamaz. Sorular cevabını bulmazsa mutluluğa eremeyiz, sakinleşemeyiz, sekinet bulamayız. Ruhlarımızda bir sükunet olmaz. Çatışır dururuz hem kendimizle hem çevremizle ve hem de kainatla. Bu çatışmayı durdurmanın yolu kendimizi tanımaktan geçiyor. Hani bir rivayette kim nefsini tanırsa Rabbini tanır denilmiştir ya. İşte o kendimizi tanımak esasında Rabbimizi tanımanın bir habercisi, bir öncüsü olduğundan önce kendimizi tanımaya çalışmak lazım. İşte otuz üçüncü sözün otuz birinci penceresi bunu yapıyor. Baştan kısaca okuyalım. otuz birinci pencere yine pek çok dersin başında olduğu gibi ayetlerle başlıyor. Burada üç ayeti kerime var. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنْفُسِكُمْ اَفَلَا تُبْصِرُونَ. Muhakkak ki biz insanı ahseni takvimde yarattık diye ferman ediyor Tin suresi dördüncü ayetinde Rabbimiz. Diğer okuduğum iki ayette de kesin olarak iman edenler için yeryüzünde ve kendi nefislerinizde nice deliller vardır. Hala görmüyor musunuz? Deniliyor Zariyat suresi yirmi ve yirmi birinci ayetlerinde mealen.
Şimdi bu ayetlerin ışığında açılan pencere insan penceresidir ve enfüsidir. Enfüsi ne demektir? Kısaca onu arz edelim ve hatırlayalım birlikte. İnsanın tefekküründe iki usul var. Bir afaki tefekkür, bir enfüsi tefekkür. Afaki tefekkür insanın kendisi dışında yaptığı bir düşünce yolculuğudur, bir tefekkür yolculuğudur ve kainat üzerinde yapılan yolculuktur. Afaki tefekkürün yapılmasıyla ilgilenen disiplin daha çok kelam ilmidir. Biz orada kelam ilminin, usulü din dediğimiz yahut ilmin bir e, açtığı zengin birikimden istifade ederiz ve Rabbimizi kainattaki deliller üzerinden tanımaya çalışırız. Hemen biraz önce okuduğumuz ayet-i kerimede de yeryüzünde ve nefsinizde nice ayetler vardır denildi ya. Bir önce yeryüzüne dikkat çekiliyor, sonra nefislerinizde de deniliyor. İşte Rabbimizin marifeti için, onu tanıyabilmemiz için hem yeryüzünde, yani kainatın küçük bir merkezi olan dünyamızda hem de nefislerimizde denilerek iki böylece yol açılmış oluyor tefekküre zaten. Birisi afaki tefekkür, birisi enfüsi tefekkür dediğimiz yollar. İşte afaki tefekkür o kainatta ve yeryüzünde yaptığımız tefekkür. Bunun e, yapıcısı daha çok kelam ilmi olmuş İslam tefekkür dünyasında. İkincisi de enfüsi tefekkür. O da daha çok tasavvufun açtığı e, yol. O yolda bulunan bilgiler, keşifler olarak görünüyor. Biz dolayısıyla afaki tefekkür ve enfüsi tefekkürü birbirine ekleyerek yaptığımızda işte zengin bir tefekküre, kamil bir tefekküre ulaşmış olacağız. Onun için ne bir tanesi tek başına yeterli ne diğeri. Çünkü ayet-i kerimede zaten hemen okuduk. Ve fil ardı ayatul lil muqinin ve fi enfusikum efela tubsirun. Yani yeryüzünde ayetler var, nefislerinizde de var denilerek işte iki yola, afaki ve enfüsi olana dikkat çekilmiş oldu zaten. Bizim bugün e, üzerinde duracağımız e, tefekkür yolu enfüsi tefekkür olan insan üzerindeki tefekkür. İşte afaki olanı kainat üzerinde, enfüsi olanı insanın nefsi üzerinde diye de ayırabiliriz. Şu pencere insan penceresidir ve enfüsidir ve enfüsi cihetinde şu pencerenin tafsilatını binler muhakkikîn evliyanın mufassal kitaplarına havale ederek yalnız Feyz-i Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret ederiz şöyle ki deniliyor. Şimdi girişteki verilen bilgi değerlidir ve önemlidir. Az önce bildirdik, İslam tefekküründe İslam düşüncesinde afaki tefekkür daha çok kelami yöntemlerle yapılmış. Kelam ilminin tedviniyle daha doğrusu yapılmış. Ee, ona bağlı başka elbette ilimler de ona yardım ediyor. Ana disiplin olarak kelam ilmini görüyoruz. Enfüsi tefekkür de tasavvuf yolunda yapılmış demiştik daha çok ve o söylediğimizin bir gereği olarak da burada diyor ki binler muhakkikin evliyanın mufassal kitaplarına bu konuyu havale ediyoruz diyor. Ayrıntılı bilgi almak istenirse, enfüsi tefekkür yapılmak istendiğinde ayrıntılı bilgiye ulaşmak istiyorsak o zaman muhakkikin evliyanın mufassal kitaplarına müracaat etmemiz gerekir. Yani kullanacağımız mefhumlar, kavramlar e, indeksi aslında evliyanın kitaplarından alınma. Yalnız nasıl evliya? Muhakkikini evliya. Yani kendileri vahyin yardımıyla ve akıllarını kullanarak hakikatin bilgisine ulaşmış olan evliya. Şimdi çünkü evliyanın da tabakaları ve daireleri var. Burada kastedilen ehli tahkik olan evliya. Yani hakikatin bilgisine delaille, delillerle ulaşmış olanlar ve kendi keşfiyatıyla bir beraber, kendi keşfiyatı yanı sıra belki bir kısım objektif delillerle de hakikate ermiş olan evliya. Objektif dediğimiz herkesin kabul edebileceği, herkesin görebileceği deliller. Şimdi keşif çünkü biraz daha hususi. Her insanın kendi keşfiyatı var ve o keşfiyatı, her evliyanın, özür dilerim, her insanın keşfiyatı demek belki biraz mübalağa olur. Her evliyanın, yani hakikati arama çabasındaki her Allah dostunun bir e, keşfiyatı var. O hatta bir kavramlaştırma sonucunu veriyor. İşte o kavramlaştırmada aynı zamanda bir kısım objektif delilleri de, herkesin anlayabileceği delilleri de kullanmışlar elbette. Sadece kendi keşiflerini e, söylememişler. Kur'an'dan yaptıkları istihraç var mesela. Kur'an'dan yaptıkları e, tefsirler var. Onları da katmak lazım. Belki sünnet-i seniyye içerisinden alınmış esaslar var, elbette onlar var. Hatta onlar da kimi zaman kainat delilini kullanmışlar. E, bunu da görebiliyoruz. Şimdi binler muhakkikin evliyanın o kitaplarına havale etmesinin işte sebebi bu. Kavram indeksi orada var demek. Yani geniş izahları orada yapılıyor demek. Öyleyse şunu diyebiliriz. İslam düşüncesinin kelam ve tasavvuf kesişimi Risale-i Nur'dur. Yani hem kelamdan alınan delillerin hem tasavvuftan gelen delillerin birleştirildiği ve belki mezcedildiği, belki müellif Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin kendi e, belki karihasının, kendi aklının ve kalbinin elbette katılmasıyla kıvama ulaşması diyebiliriz. Bu anlamda İslam düşüncesinin e, belki zengin bir kesişimi Risale-i Nur'da görünüyor. otuz üçüncü sözü okuyan birisi mesela bunu görebiliyor zaten. Bazı yerlerde afaki, bazı yerlerde enfüsi tefekkür yolu çünkü gösterildiğinden anlaşılır ki bu ikisi ortasında belki bir berzahi yol oluyor. Yani ikisinin de belki katkısının e, alındığı bir yol açılıyor. Evet, e, burada yalnız Feyz-i Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret ederiz denilerek nakil yapılmayacağı, yani o kitaplardan doğrudan nakil şeklinde değil, Feyz-i Kur'an'dan aldığımız birkaç esas sözü Bediüzzaman'ın bizzat kendisinin e, keşfini ifade ediyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Elbette o kavram indeksi kullanılabilir. Yani tasavvuf kitaplarından alınma kavramlar vardır. Fakat onlar hakikatin bilgisine ulaşmakta, onlar da bir vasıtadır. Esas demek ki Kur'an'ın feyzidir kalbe gelen, oradan yansımalar. on birinci sözde beyan edildiği gibi, peki bu dersin daha açık biçimde okunabileceği yerler var mı? Var. on birinci söz bunlardan birisi. on birinci söz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir rüyasının ki makbul ve muteber hadis kitaplarında bulunan sahih hadislerden alınma bir rüya-i nebevinin şerhidir. Çok değerli bir marifet dersidir. İnsan, kainat ve salat hakikatini anlatıyor. on birinci sözde beyan edildiği gibi insan öyle bir nüshayı camiadır ki Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. on birinci söz bunu anlatıyor. İnsan öyle bir cami nüsha. Nüsha kelimesi bir asıldan alınan bir öz ya da bir kopya şeklinde de anlayabiliriz. İnsan dolayısıyla bu anlamda kainatın da bir nüshayı camiasıdır. Cenab-ı Hakk'ın kainatta gösterdiği bütün esma tecelliyatı insanda toplandığı için insana on birinci sözde nüshayı camia deniliyor. Burada da denildiği gibi. Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. İnsanın nefsi Cenab-ı Hakk'ı tanımada, Cenab-ı Hakk'ın isimlerini anlamada bir ayna oluyor. O yüzden nüshayı camia deniliyor. Tafsilatını başka sözlere havale edip yalnız üç noktayı göstereceğiz. Yine ayrıntıları Risale-i Nur'un başka yerlerinde var olan bir konu bu. Şimdi üç nokta açılacak. Birinci nokta.
İnsan üç cihetle Esma-i İlahiye'ye bir aynedir. Şimdi bizim kainatın üzerinde ne kadar esma tecelliyatı varsa nefsimizle bilmemiz hakikati üç noktadan görünüyor. Üç nokta üzerinde toplanıyor daha doğrusu. İnsan üç cihetle Esma-i İlahiye'ye bir aynelik yapıyor. Öncelikle bilmemiz gereken noktalardan birincisi bu. İnsanın Allah'ın isimlerine ayne oluşu üç yöndendir. Tabiri caizse şöyle diyebiliriz. İnsan üç yüzlü bir esma aynesidir. Birinci vecih, yani insanın esmaya aynedarlık yapan birinci yüzü, gecede zulümat nasıl nuru gösterir, öyle de insan zaaf ve acziyle, fakr ve hacatıyla, naks ve kusuruyla bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini, kuvvetini, gınasını, rahmetini bildiriyor ve hakeza pek çok evsaf-ı ilahiyeye bu suretle aynedarlık ediyor. Hatta hadsiz aczinde ve nihayetsiz zaafında, hadsiz adasına karşı bir noktayı istinat aramakla, vicdan daima vacibül vücuda bakar, hem nihayetsiz fakrında, nihayetsiz hacatı, nihayetsiz maksatlara karşı bir noktayı istimdat aramaya mecbur olduğundan, vicdan daima o noktadan bir gani-i rahim'in dergahına dayanır. Dua ile el açar. Demek her vicdanda şu noktayı istinat ve noktayı istimdat cihetinde iki küçük pencere Kadir-i Rahim'in bargâh rahmetine açılır, her vakit onunla bakabilir. Bu okuyacağım, okuduğum paragraf kesintisiz olarak okudum. İnsanın esmaya, Cenab-ı Hakk'ın isimlerine aynedarlığının birinci yüzü bu. Peki ne anlatılıyor denilirse, üzerinde birkaç noktayı vurgulamak için dönelim. İnsanın esmaya aynedarlığının birinci yönü zıddiyet itibarıyladır. Esmanın zıttı değil, esmanın cilvesindeki görünürlüğün zıttı. Yani tecellide bir özellik var insanda, onun zıttını bilirsek bir isme bağlayacağız onu. Bu demek. Yoksa haşa Cenab-ı Hakk'ın zaten zıttı olmadığı gibi, benzeri olmadığı gibi zıttı da yok. Onu kastetmiyoruz. Daha önceki bir programımızda e, vurguladığımız bir meseleydi. Velillahil meselül ala. Cenab-ı Hak için yaptığımız temsiller yalnız şuunatına kadar çıkar, zatına temas etmez.
Esması için, sıfatı için ve şuunatı için benzetme yapılabilir. Yani bunda bir sakınca olmadığı zaten e, Kur'an'da da görünüyor. Bu Kur'ani temsillerde var. Dolayısıyla burada şimdi biz e, insanın zıttıyla aynedarlığından bahsedeceğiz. İşte ondan bahsederken yalnız sizi kısaca dinlendirelim. Programımız, programımızın e, birinci bölümünü burada e, noktalayalım, aralayalım. İnşallah ikinci bölümde insanın bu aynedarlığının birinci yönünü konuşmaya devam edelim. Efendim tekrar birlikteyiz ikinci bölümde.